Herkese merhaba arkadaşlar. Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Müge Anlı ile Tatlı Sert programının bugün yayınlanan bölümünde akıllara durgunluk veren bir olay işlenmeye başlandı. 21 yaşındaki Ülkü Kübra 4 gün önce evden kaçarak kendisinden yaşça büyük olan öğretmeniyle evlendi. Detaylara geçmeden kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kızlarını bulmak için programa çıkan aile ise gözyaşlarına hakim olamadı. 21 yaşındaki Ülkü Kübra 4 gün önce 60 yaşındaki ortaokul öğretmenine kaçtı. Ailesine mesaj gönderen Kübra dün öğretmeniyle evlendiğini söyledi. Kızlarını bulmak isteyen aile Müge Anlı'nın programına çıkarak çağrıda bulundu. Kızlarının evlilik cüzdanını gösteren aile öğretmenin yüzünün kesinlikle gizlenmemesini istedi. Yaşanan olaya sessiz kalamayan Müge Anlı ise hadi kız küçük de bu adamın aklı nereye gitmiş? Ben öğretmen bir ailenin çocuğuyum. Hiç yakıştıramadım. Hayatta olacak şeyler vardır, olmayacak şeyler vardır. Böyle bir şeye düştüğünde git kendini at köprüden ama gidip de mesleğini, yaşını, aileni bu şekilde rencide etme. Çocukların da hayalleriyle oynamayın. İçimin enerjisi gitti diyerek istem etti. Peki arkadaşlar, bu skandal haber hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.